Babasının mezarını dahi yaptırmamış deyip gidip sen mezarın kralını yaptırsan, ki bugün mermeristanları görüyorsunuz, mezarlıkların halini. yetmiş bin, seksen bin, yüz elli bin para veriyor adam, mezarlık yaptırıyor. Ya kardeşim onu yapacağına babanın adına git bir hayır kurumuna bir katkın olsun. O yok. Ya bir sadaka ver, o da yok. Niye? O onu yaptığı zaman göre neden olmayacak, kimse bilmeyecek. Ama mezar yaptırdığında şöyle düşünüyor. Ya gelip geçiyor, fotoğraf çekiyor, paylaşıyor, babasına ne güzel mezarlık yaptırmış, mezar yaptırtmış diye. Maalesef sen babana iyilik yapmadın, kötülük yaptın. Belki de hele hele hususuyla dediyse ki benim peşimden sonra benim mezarımı güzel yapın dediyse, vay orada yatan adamın haline. Allah muhafaza. Şundan emin olun, ben hep söylerim, ben ölüp gittiğimde sakın arkamdan mezar yapmayın. Mezarım yeri belli olsun, taşı koyun başına, üzerine de ismi yazın, bitti. Ne işin var kardeşim senin milyarlarla para yatırıp da mezar yapıyorsun? İyilik yaptığını mı zannediyorsun? İsraftır, günahtır, haramdır. Yapamayız bunu. Ama bugün gel, ya elin Avrupa'sında bile görüyoruz, paylaşıyorlar. Bizim gibi mezar yapan yok. Müslüman ülkelerin haline bakıyorsun, bizim gibi mezar yapan yok. Nereden başladık, nereden geldi? Mezar kim için yapılır? Belirli böyle makam sahibi,